Türbinler ve kompresörlerle devam edelim. Türbinler ve kompresörler arkadaşlar buhar, gaz ve hidroelektrik güç santrallerinde elektrik jeneratörlerini döndürmeye yarar. Burada kullandığımız akışkan mil üzerine yerleştirilmiştir ve üzerine kanatçıklar var. Onun sayesinde bir iş yapar ve böylece milin dönmesini sağlar. Türbin işi bu şekilde gerçekleştirir. Kompresör, pompa, fan akışkan basıncını yükseltmeye yarar arkadaşlar. Genelde kompresörün görevi gazları yüksek basınca doğru sıkıştırmaktır. Yine pompalar zaten sıvıları sıkıştırmaya yarar. Türbin daha çok böyle güç üretmek için, kompresör ise sıkıştırma, daha doğrusu böyle iş ihtiyaç duyar. Türbin iş üretir, kompresör işe ihtiyaç duyar. Bu şekilde aklımızda kodlayabiliriz. Yine bunların da kendi içerisinde enerji denklemleri olacak. Tabii ki bunların hiçbirini ezberlemiyoruz. Size zaten mantığı gösterdik arkadaşlar. Örneğin burada bize bir kompresör verilmiş. Bakın arkadaşlar e, ne olmuş? P bir basıncı girmiş, P iki basıncında çıkmış. Ne olmuş? Basınç artmış arkadaşlar. Biz bu basıncı nasıl arttırıyoruz? Sisteme buradan bir e, iş sokarak şöyle bir e, iş girdisiyle arttırıyoruz. Tabii bunu bir de zamana bağlı incelersek e, daha iyi analiz yapabiliriz. Ve diyelim e, sistemden ısı giriş çıkışı da olabilir. Şöyle bir Q çıkanımız olsun mesela. Bir örnek için bunu çözüyoruz. Burada Q çıkan mesela ne olsun? yirmi kilojül bölü kilogram olsun. Yine buradaki kontrol hacmimiz, bakın arkadaşlar şöyle kontrol hacmimiz var. Buradan gerekli enerji denklikleriyle yazarız. Şimdi sonraki soru, bunu ben soruya yazmadım mı? Evet, soruya da yazmışım zaten arkadaşlar. Soruda da çözüyor olacağız zaten. Ufaktan burada bir bahsettik ama genel olarak şöyle yine enerji denklemimizi e, hatırlatalım. Bizim olayımız neydi? E giren eksi E çıkan delta E sistemi eşit. Burada yine e, zamana bağlı incelediğimiz için şöyle E, E dot giren eksi E dot çıkan ne eşit olacaktır? Şöyle D E sistem bölü D T, bu zaten sıfıra eşit. Burada ne oldu? E giren eşittir E çıkan oldu. E, sisteme ne girebilir? Isı girebilir, iş girebilir. Yine kütleyle beraber e, entalpi, kinetik enerji, potansiyel enerji ve yine e, sistemden ne çıkabilir? Isı çıkabilir, iş çıkabilir. Kütleyle beraber de e, entalpi, kinetik enerji ve potansiyel e, enerji gibi düşünebiliriz. Baktığımız zaman e, burada ne verilmiş mesela sistem için? Burada Q giren yok, V girenimiz var. Burada potansiyel enerji farkı genelde ihmal edilir. Kinetik enerji de ihmal edilir. Q çıkanımız var mesela burada ama V giren V çıkan yok arkadaşlar. Yine burada kinetik potansiyel ihmal edilebilir. Örneğin bu sistem için şöyle bir eşitlik kurabiliriz. V giren V giren artı M çarpı H bir eşittir Q çıkan, şöyle Q dot çıkan artı M dot H iki olarak yazabiliriz. Tabi bu sistem için.